Oldu.
4 gün oldu.
3-4 gün oldu. Kimdir Hariri?
Türk Telekom'un <laughs> ve 6 milyar dolar ilk etapta, sonrasında yaklaşık işte 10 milyar dolara kadar Türkiye'yi dolandıran bir arkadaş.
Devamı?
Yani evet.
Bu kişi mi?
Ailesi daha gerçi tam birebir değil.
Türk Telekom'u kaç milyar dolar?
Yani ilk etapta 6 milyar dolar ama tabii hesaplanamayan, yani bakırları da sattılar temettü. Yani dağıttıkları temettüden hesaplanan 6 milyar dolar. Ama tabii sırf dağıttıkları temettü olarak bakmayın siz bu işe. Aldıkları krediler, ödemediler, yaptırımlar falan. Türkiye zararı 10 milyar dolar civarı bir zararı var. İşte bankalar zaten Türk bankaları zamanında bu Türk bankaları bu hisselere el koymak istedi. BDDK Başkanı ki BDDK şu anki BDDK Başkanı bankaların verdikleri krediyi en ince ayrıntısına kadar inceleyip bankaların batmasını engelleyen arkadaş durun dedi, herhangi bir yaptırım uygulamayın, Hariri bu kredileri ödeyecek dedi. Bir yılda onun yüzünden bankalar vakit kaybetti. O adam hala o karı almaya devam etti. Tabi bu sırada devamlı yönetim kuruluna insanlar atanıyor. İşte Yiğit Bulut'tan TRT başkanına kadar.
Hangi yönetim kurulu? Türk Telekom'u yönet.
Türk Telekom yönetimi.
Yani Hariri'nin içi nasıl Türk Telekom'un içi nasıl boşaltıldı?
Yani göz göre göre boşaltıldı.
Türkiye nasıl 6,5 milyar dolar kamu zararına uğratıldı? Soyuldu yani deyim yerindeyse onu anlatıyorsun şu an.
Tabii. Yani Türk Telekom işte bir anda ihaleye çıktı.
Peki.
İhalede aldılar. İlk başta çok düşük bir meblağ ödeyip sonraki hisse senetlerini teminat gösterip bankalardan kredi aldılar. Aslında normal şartlarda ihalede aldığın projenin hisse senetlerini gösterip teminat alamazsın. Ama dediler ki bakın biz de bu ki kiralık bu aldılar dediğimde satın almadılar. Yani 3-4 yıla kirası bitecek, tekrar Türkiye'ye dönecek. Yani hisse senetleri ve bankalar çok büyük zarar edecek. İşte bu banka kredi veren bankalardan Türkiye'den çok ciddi anlamda kredi buldular. Yani yurt dışı daha az, yani Akbank, İş Bankası, Garanti Bankası daha düşük düzeyde olan bankalar da kredi verdiler çok ciddi anlamda. Ve ilk günden itibaren kredileri ödememeye başladı. Kredileri ödememeye başlayınca üzerine üstlük çok da kar edip satmaya başladı. Bakır kablolarını sattılar. Binaları sattılar. Normalde demirbaşlar satılamaz. Hadi bakır kablolar demirbaş değil. Ama zaten bakır kablo artık kullanılmamaya başlamıştı. Fiber kablo döşenmeye başlamıştı. Bakır çok bir ara işte bu 2010-2011 yıllarında inanılmaz prim yaptı. Yani bugünkü fiyatlarına göre çok hızlı yükseldi. O sırada bütün bakır kabloları sattılar. Milyarlarca dolar kazandılar o işlerden. Yani aynı zamanda arsaları sattılar, apartmanları sattılar. Türk Telekom inanılmaz gayrimenkul portföyüne sahip olan bir şirketti. Onların hepsini temettü dağıtıp kendi içlerine aldılar. Sonra çok ciddi bir para götürdükten sonra ya biz bunu ödeyemeyeceğiz, yapılandıralım dediler. Yapılandırırken bir tur daha kredi aldılar. <laughs> Yani
Yine ödemediler.
Yani aynı şirket yine ödemedi.
döndüre döndüre şey yaptılar, soydular.
Yine ödemediler.
Ne olacak peki şimdi geldiğimiz nokta?
Sonra Hariri'ye Suudi Arabistan paralarını el koydu. Suudi Arabistan'ın el koyduğu paralar aslında bizim paralardı.
Ve şeyde Hariri Türkiye'nin paralarıydı.
Bizim dediğin bütün ülkenin paraları yani. Türk Telekom Türkiye'nin kurumuydu, bir kamu kurumuydu.
Ve bu işte yani yaklaşık 10 milyar dolara 6-6,5 gözüküyor ama biraz daha bilançoyu incelerseniz 10 milyar dolara kadar bir zarar etmiş oluyor. Ve bir kişi bile sorumlu olarak adledilmedi. Yani yönetim kurulunun yarısından fazlası Türktü. Kardeşim sen ne yapıyorsun demedi. Çünkü niye demedi? Bunların huzur hakları inanılmaz boyutlarda paralardı. Maaşları çok ciddi paralardı ve bunların hepsi ödendikçe ya Türksün değil mi? Senin ülkeni soyuyorlar, yönetim kurulundasın, görüyorsun ve ağzını açmadılar. Yani bunu insanların tabii karakterlerinden şüphe etmek lazım. Kimse de sormadı kardeşim biz seni yönetim kuruluna oturttuk. Niye yani AK Partili milletvekillerinden tut işte demin saydığım isimlere kadar. Yani sen temettü dağıtma işinde ilk önce temettü dağıtacağına o temettüyle gider kredi borcunu ödersin. Mecbur değilsin. Temettü dağıtmak ne demektir? Şirketin kar payını kendine almak demektir. İşte 5,5 milyar dolara yakın temettü aldılar. Ve o temettüler artık alınamayacak hale geldiğinde yani şirket artık kar yazamaz hale geldi. Çünkü yeni yatırımlar yapmadı. Bu arada söz verdiği 3 milyar dolarlık bir yatırım vardı.
Onu da yapmadı.
Onu da yapmadı.
Yapmadı. Niye yapsın? Yapar mı ya? Yapmadığı gibi bir tur daha kredi aldı.
Ya bak.
Yani inanılmaz ve bir kişi de suçlanmadı ya. Sen 10 milyar, yani şöyle söyleyeyim.
Ama mesela demin Şevval'in paylaştığı o 42 yaşında 5000 TL kredi çeken kadın 3 yıl boyunca günde 190 TL ödeyecek. Bir gün ödemese kapısına biterler değil mi bu krediyi niye ödemedi?
İşte batır çalacaksan büyük çalacaksın. Öyle ufak tefek çalarsan kapına biterler tabii. Ne kadar büyük çalarsan kapına bitmezler. Yani üzerine üstlük. Yani bunu istemeleri gerekiyor. El koy işte anca bankalar el koydu, sonunda izin verdiler. Yani sonuçta siyasi yönetim izin vermedi el koymasına. Yoksa bankalar zaten el koyacaktı. Yani o kadar kolay değil ki açıyorlar telefonu yönetim kuruluna siz bu kredileri döndüreceksiniz diyorlar. Hangi yönetim kurulu?
Hangi yönetim kuruluna diyorlar? Bankaların yönetim kurulu.
Banka, kredi veren bankaların yönetim kuruluna.
Arkadaşlar canlı yayındayız. Affedersiniz sevgili teknik ekip.
Yani bankaların yönetim kurullarına bunu söylüyorlar. Haliyle döndü yani bu işler de çok büyük hikayeler döndü. Yani mesela sırf bu işler ortaya çıkmasın diye bütün yandaş gazetelere sayfa sayfa ilan verildi. Ya Ronaldo getirtildi. Düşün senin borcun var. Ronaldo'ya 2 milyon mu 3 milyon dolar mı ne ödürüp senin reklamında oynattın. Fiber kablo reklamında fiberliyoruz falan diye.
Tamamen unutmuştum bunu. Bir de bu var tabii yani.
Tabii yani bütün yandaşlara inanılmaz reklamlar dağıtıldı. Öyle böyle değil. Yani onlar sussun diye haliyle onlar hiçbiri bunların haberini yapmadı. Yani yandaş gazetelerin ayakta durma sebebi ne ki? Turkcell, Türk Telekom, Türk Hava Yolları. Bunların yönetiminde kimler var? Hep AK Parti var. Ve yani mesela Akit'in internet sitesine girin 15 tane haber görürsünüz. Üçüncü, yedinci haber Türk Hava Yolları. Yani aynı internet sayfasında iki tane Türk Hava Yolları'nın ayrı ayrı reklamı olur mu ya?
Kaç satıyor gazete bu arada? 3000 mi 2000 mi? Yani şaka gibi yani belli kürekle para atıyorlar. Hikaye bundan ibaret.
Peki varlık fonunda şu anda kaç tane böyle kamu şirketi var zarara uğratılmış sence?
Yani bunların hiçbiri zararda girmedi zaten. Sonradan hepsi zarar etti. Yani varlık fonunda mesela işte Çaykur'u biliyorsunuz.
Nasıl oldu o iş?
Yıllarca kar eden şirket bir anda zarar etmeye başladı ama inanılmaz zararlar. Yani hem harcamalar çok yüksek boyutlara gitti hem çok ciddi anlamda yediler. Posta, PTT inanılmaz zararlar yazmaya başladı. Yani bir insan, Türkiye'de 6 tane büyük kargo şirketi var. Bunların en büyük iş yapan 5.si bildiğiniz Posta, PTT. Ve aralarında tek zarar eden o. Yani 6 şirketin kayyum atanmış Sürat Kargo dahi zarar etmiyor ya. Onu satıyorlar. Kayyum atanmış yani. O bir durumda. Ve o zarar etmiyor. Tek zarar eden ki inanılmaz. Diğer işte arası, yurt içi hep yabancı ortaklık için arıyorlar. Çünkü çok karlı bir hikaye Türkiye'de kargo. Ama PTT geçen sene pandemide herkes internetten alışveriş yaparken bile zarar etmeye başardı.
Patlamışken bu mesele.
Üzerine üstlük bütün ehliyetlerini, kimlik kartlarını hepsini devletten aldığı işler var. Nasıl yiyorlarsa aklın hayalin durur ya.
Ya dünyada kişi başına çay tüketimi açık ara en yüksek olan ülkede Çaykur'un zarar etmesi gerçekten bunun için ekonomist olmaya da gerek yok abi.
Yani açık öyle böyle değil arkadaş.
Böyle bir şey var mı?
Ya bırak sen şeyi.
Ya hazır müşterin var ve dünyanın en çok çay tüketen müşterileri senin müşterilerin.
Yani ya çay denen her şey Türkiye'de kar. Bir AVM'ye bırak, bir tane hana git. Hanın çaycısını bilmem kaç milyon lira hava parasıyla devralabilirsin. Yani adam çay satıyor diye.
O kadar karlı bir iş yani. Maz.
İnanın ya çay yani karlı.
Peki.
Ama mesela Rize halkına bak. Rize halkı da para kazanmıyor. Bir zenginlik yok. Çünkü Rize'deki çay bahçesi sahiplerinin hepsi İstanbul'da. Rize'de çalışanlara bak. Afganlar, Gürcüler. Yani bu kadar